Sevgili izleyicilerimiz, sizleri Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Bakan Yardımcısı Sayın Hasan Büyükdede'nin konuşmalarıyla baş başa bırakıyorum.
ENOSAD Endüstriyel Otomasyon Sanayicileri Derneği'nin Sayın Başkanı, değerli üyeleri ve değerli katılımcılar, Endüstriyel Robot Otomasyonu ve Geleceği toplantısında hepinizi saygıyla selamlıyorum. Dijitalleşmenin hayatımızın bir parçası haline geldiği bu dönemde, otomasyon teknolojileri de hızla gündelik hayata ilgilendiren ekipman ve cihazların imalinde, hem de endüstride kullandığımız tüm makina ve komple tesislerin üretiminde vazgeçilmez bir hale geldi. Artık yaptığımız her tesisi minimum insan, maksimum verim prensibine göre imal ediyoruz. Ben de Endüstri dört sıfırın yoğun uygulayan, karanlık fabrikalar yapan bir firmanın halen yönetim kurulu başkanlığını yürütüyorum. Gelen müşteri taleplerinde eskiden iki veya üç vardiyada personel ile yüklenen, boşaltılan makineler yaparken son beş yıldır otomotivde, beyaz eşyada, plastik ve kompozit sektöründe, seramik ve tuğla sektöründe, orman ürünleri ve tekstil sektörlerinde, mutfak eşyaları sektöründe, otomobil fabrikalarında, savunma sanayinde, metal ham madde üretim tesislerinde hazırlanan tüm layoutlarda artık manuel sistem, makine ve hat isteyen müşterimiz kalmadı. Değerli katılımcılar, büyük bir sektörde eskiden kurulmuş, verimsiz ve çok personel ile çalıştırılan fakat hem kalite hem de çok enerji harcayan mevcut tesislerin elden geçirilerek otomasyona geçilmesinin sağlanması yeni bir sektör oldu. Bir örnek vereyim. Anadolu'da büyük bir paslanmaz tencere yapan firmamız, sahibinin birkaç yıl önce bana "Hasan Bey, dört yüz kişi çalıştırıyorum ama mevcut sistemimi değiştirecek, değiştirerek personel sayısını iki yüz kişiye düşürmek, kapasiteyi de ikiye katlayacak bir modernizasyonu yapmak istiyorum. Bunu uygulayalım" talebinde bulunmuştu. Nitekim iyi bir yeni layout, yeni makine ve teçhizat ve otomasyon ile dilediğini gerçekleştirdi. Şimdi aynı arkadaş beş yüz bin metrekarede aynı konuda yeni ve daha verimli tesisleri kurmaya başladı. Önümüzdeki dönemde bu taleplerle sık sık karşılaşacağımıza inanıyorum.
Her firma minimum zamanda, minimum enerjiyle, minimum insan kaynağı kullanarak en yoğun algoritma ile, en uygun algoritma ile minimum maliyet ve maksimum kabul edilebilir kalitede ürün üreten tesisler talep ediyor. Müşteri bununla da kalmıyor. Makinaların birbiriyle en hızlı konuşmasını, yaptığı işin bilgilerinin merkezi bir sisteme anında aktarılmasını, verimliliğin otomatik olarak tespitini ve hatta maliyetinin belirlenmesini talep ediyor. Dahası iyi bir veri sistemiyle kestirimci bakım ve ekonomik bakım sistemlerinin kurulmasını da istiyor. Bütün bu talepleri karşılamak minimum maliyet, minimum insan gücü ve maksimum verimi sağlamak için çok iyi servo sistemler, nitelikli ve hızlı hidrolik pnömatik donanımlar, çok nitelikli takım tezgahları, çok gelişmiş bilgisayar donanımları, robot ve transfer ünite, üniteleri, hassas algılayan sensörler, fotoseller, ısı cihazları geliştirildi. Yazılım sektöründe de gençlerimizde büyük bir istek oluştu ve başarılı çalışmalara imza atan üniversitelerimiz, teknoparklarımız sayı olarak çok arttı. beş G iletişimde de büyük bir hız kazanıldı. Değerli katılımcılar, bakanlık olarak teknoloji odaklı hamle programları ile robot ve otomasyon tesisleri üreticilerini destekliyoruz. Yerli çip, yerli robot ve transfer ekipmanları, sensör, switch, hidrolik, pnömatik ve servo silindirlerle ilgili yatırımlar, servo motorlar, servo valfler, elektrik pano içi donanımlar, bilgisayarlar, kameralar, lazer ve fotoseller, ısı ve ses ölçerler gibi ekipmanların yerleştirilmesi konusunda ciddi destekler veriyoruz. Talebe göre daha bu alanı genişletmeye de kararlıyız. Sonuç olarak bugün burada yapılacak panellerin konularında da göreceğimiz gibi robot uygulamaları önümüzdeki dönemde daha yoğun, yoğun kullanılacak. Bu konuyu iyi bilen panel katılımcılarından çok istifade edileceğine inanıyorum. Bu toplantı notlarının bir bültenle de bütün sanayicilere dağıtılması hepimizin istifadesine olacaktır. Bu vesileyle sözlerime son verirken bu paneli organize eden ENOSAD yönetimine ve katılan bütün panelistlere şükranlarımı sunuyor, başarılar diliyorum.